Kapıldım de akan sele, kanat çırpıp esen yele, kuşlar gibi bizim ele, gider isen gel benimle. Kara bulut gibi dolup, gönlün ile beni bulup, diyar diyar rüzgar olup, eser isen gel benimle. Seven aşkı bilir tabi, görünmez şu ömrün dibi, her gönüle cemre gibi, düşer isen gel benimle. Kırıp gönüldeki buzu, aşkın olsun tadı tuzu, ovalarda koyun kuzu, sever isen gel benimle. Nasıra olmazmış hayrıya, bilesin yer yok ayrıya, cihanda benden gayrıya, küser isen gel benimle.